Ankara'da 25 Ocak 2010 tarihinde 3 çocuk annesi 39 yaşındaki Sevgi Aslan'ın evinde 18 bıçak darbesiyle öldürülmesine ilişkin davada, Yargıtay'ın beraat kararını bozmasının ardından 3. duruşma görüldü. Müge Anlı ile Tatlı Sert programı sayesinde Türkiye'nin gündemine damga vuran dosyayla ilgili 8,5 yıl sonra dava açılırken tutuksuz sanık eş Ömer Aslan hakkında 2019 yılında beraat kararı verilmişti. Ailenin itirazları üzerine Yargıtay 1. Ceza Dairesi, 2025 yılı başında beraat kararını esastan bozarak davayı yeniden yargılama yapılmak üzere yerel mahkemeye göndermişti. Bugün saat 13'te Ankara Sıhhiye Adliyesi'nde görülen duruşmada, Yargıtay'ın bozma ilamı doğrultusunda eksik delillerin tamamlanmasına yönelik süreç ele alındı. Duruşmaya öldürülen Sevgi Aslan'ın ailesi, Ankara Barosu Kadın Hakları Merkezi ve Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Ankara Kadın Meclisi üyeleri katıldı. Duruşma öncesinde sanık Ömer Aslan'ın iş arkadaşları Aydın Ergül ve Hacı Kıvanç'ın, olay günü mesai saatleri ve öğle yemeği saatlerine ilişkin verdikleri çelişkili ifadeler dosyaya girdi. Avukatlar, bu çelişkilerin sanığın olay günü nerede bulunduğuna dair beyanlarını zayıflattığını vurguladı. Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu, KCDP, temsilcisi Eylül Başak Buluç, duruşma sonrası yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Bugün Sevgi Aslan için Ankara Sıhhiye Adliyesi'nin önündeydik. Sevgi Aslan, 25 Ocak 2010'da öldürüldü. Yani Sevgi'nin ölümünün üstünden tam 16 yıl geçti ama hala katil bulunamadı. Peki siz 16 yıldır ne yapıyorsunuz? Yargıtay, evli olduğu erkek hakkındaki beraat kararını bozuyor, dosya tekrar mahkemeye geliyor. 16 yıldır dosyada tek bir sanık var ama sanık tutuklanmıyor. Katil ortaya çıkıp ceza alana dek biz Sevgi'nin ailesinin yanında mücadele etmeye devam edeceğiz, dedi. Sevgi Aslan'ın kardeşi Hatice Kuşçu, Yeni Ankara'ya yaptığı açıklamada, "Ablam kendi kendini mi öldürdü? 16 yıldır bütün deliller ortadayken katil serbest. Biz sadece adalet istiyoruz. Ablamın canının hiç mi değeri yok, şeklinde konuştu.